Selam arkadaşlar, ben Adem Karaaslan. Yeni bir eğitim videosu ile tekrardan birlikteyiz. Bugün de yine bir foto manipülasyon çalışması yapacağız. Bu gördüğünüz çalışmanın yapım aşamasını tek tek püf noktalarıyla birlikte anlatacağım. Derse geçmeden önce arkadaşlar, grafik ve sanat eğitimleri verdiğim Grafik Sanat kanalına abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Dediğim gibi ben 2 gün 3 gün burada kalayım diye YouTube kanalımı kurmadım. Uzun soluklu burada içerik üretmek için kaldım. O yüzden sizler bana destek olursanız, abone olursanız hem büyürüz hem de dersler sürekli gelmeye devam eder. Aynı zamanda kişisel hesabımı takip edebilirsiniz Adem Karaaslan ve Grafik Sanat hesabını takip ederek hem benim yaptığım işleri görebilirsiniz, hem dersle ilgili açıklamaları görebilirsiniz. Hem bu derste yaptığınız işleri bana DM'den atıp yorum alabilirsiniz. Olmuş mu olmamış mı, eksik var mı diye. Yani ben biraz farklı bir içerik üreticisi olmak istiyorum. Nasıl derseniz. Ben eğitim veriyorum. Size bunların dosyalarını da vereceğim. Bu görsellerin ham hallerini de vereceğim burada arkadaşlar. Bunları ben açıklama kısmında Telegram kanalı var. Orada ben dosya halinde yükleyeceğim. Sizler onu indirerek benim işlemlerimi izleyerek aynısını yapabilirsiniz. Daha sonra kendi kafanızda kurguladığınız konseptin tasarımını yapabilirsiniz. Ve Instagram'dan falan DM'den bana ulaşarak nasıl olmuş veyahut da paylaşarak beni etiketleyerek yorum alabilirsiniz. Böylelikle güzel bir iş yapmış oluruz. Şimdi hemen derse geçiyoruz. Bu gördüğünüz çalışmayı yapacağız. Burada neler var? Galata Kulesi var. Tamam, bir büyük bir balık var. Suyun içinde yosunlar var. Tamamdır. Ben aklımda suyun içine batmış bir Galata Kulesi konsepti yapmak istedim. Böyle devasa bir balık. Tabi bu balık normal hayatta bu şekilde büyük değil ama bu o tasarım, bu hayal gücü. O yüzden hayal gücümüzle bu balığı büyütebiliyoruz. Yani buna sürrealist diyebiliriz. O yüzden böyle bir tasarım yapacağım. Burada birçok teknik öğreneceksiniz. Hemen eğitime geçelim. Burada indirdiğim arkadaşlar Galata Kulesi'nin ham hali var. Bunu ben sürüklüyorum. Tamamdır. Bunu biraz büyütelim. Çünkü diğer fotoğrafta büyüktü bayağı. Buraya kadar büyütmüştük bunu. Tamamdır. Burada orijinaline bakalım. Evet, bakın. Buraya kadar büyütmüştük. Ben genelde tasarımı önce yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra eğitimini çekiyorum. Yani ben bir tasarımı iki kez yapmış oluyorum. Hem kendimi ekstra geliştiriyorum hem de sizlere ders anlatırken zorlanmıyorum. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle ben bunları silmek istiyorum. Foto manipülasyonda gördüğünüz üzere burada yoktur. Daha güzel bir etki olması için. Sonuçta suyun içine batmış insanların ne işi var, değil mi? Hemen Stamp Tool aracını alıyoruz mu arkadaşlar? Burada zaten bu aracı kullanmayı çoğunuz biliyorsunuz. Bu aracı arkadaşlar yama aracı, yani kolonlama. Buradaki duvarı alıp buraya yerleştiriyor. Yani S'ye bastığınız zaman alta basıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıyorsunuz buraya. Diyorsunuz ki buranın üstüne geldiğiniz zaman bırak.
Bu şekilde oluyor. Tabi burada opaklığını ayarladığınız zaman bu sertlik daha da olabiliyor. Yani ben bu işlemi hızlı yapmak istiyorum. Bir kere mantığını anladınız. Bakın bunu alıyor, buraya yapıştırıyor, bunu alıyor, buraya. Zaten çoğunuz biliyorsunuz bu ders izleyen. Bilmeyen de biraz öğrenmiş oldu. Evet arkadaşlar, genel olarak böyleydi. Şimdi diğer işleme geçelim. Bakalım neler yapmışız. Burada yosunlar var. Evet. Neden? Çünkü suyun altında taş, kayalık, ne bileyim heykel araştırdığınız zaman, su altı görüntüsü yazdığınız zaman taşların ve böyle su altında kalmış heykellerin üstünü yosun kapladığını görebilirsiniz. Hemen buraya ben PNG indirdiğim yosunları buraya ekliyorum. Bakın PNG tamamen bu şekilde buraya ekliyorum. Tamamdır. Bakın. Güzel oldu. Tabi bunların ben renk işini en son yapacağım. Önce eklemeler yapıyorum. Şu pencerede bir çiçek vardı. Şuranın içinde küçültelim. Büyük de olabilir. Hafif burayı silginin yumuşak ucuyla siliyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Buralarda çiçekler var. Her pencere kenarında. O da buydu. Bakın fark ettiyseniz önceden tüm kullanacağım görselleri ayarlıyorum. Ondan sonra kenarlar tamamdır.
Yere otursun. Ctrl C'ye basarak kopyalıyoruz arkadaşlar. Burada mesela pencerenin içine girmiş bu kısmı delete ile siliyoruz. Yumuşak yapalım. Tamamdır. Burada da var. Mesela bu şekilde. İçine girmiş hissini vermek için. Tamamdır. Ctrl C'ye basıyoruz, kopyalıyoruz. Tamamdır. Tekrardan Ctrl C. Buradan tamamdır. Şuralarda da yosun var. Ctrl C kopyalıyorum. Buraya T'ye bastığım zaman tamamdır. Ama komple yosun sırıtır, böyle bir his vermek lazım. Hafif böyle buraları siliyoruz. O kadar ki yapışmış hissini vermek için hafif böyle aralarını sildiğimiz zaman bakın ama yapışmış hissini veriyor zaten. Biraz şuraları alalım. Tamamdır. Bu çiçek. Bundan bir tane de şuraya alalım. Şuranın içine girsin. Tamamdır. Şu kenarlarda var biraz yosun. Yine bu yosunu Ctrl C ile kopyalıyorum. Buraya alıyorum. Tamam, burada kalsın bu. Renk verdiğimiz zaman düzelir bunlar. Şurada kalsın. Fazlalık var. Evet. Biraz daha şuraya. Tamamdır. Biraz da yukarıya alalım. Siliyoruz böyle. Şeyin formunu vermek için. Tamamdır. Şimdi balığımızı ekliyoruz. Balık nerede? Balık, balık, balık. Balık burada. Bu değilmiş. Şimdi balığımızı ekliyoruz. Burada.
Burada bu boyda eklemişiz. Burada da böyle olsun. Tamamdır. Şimdi burada balık Galata'nın etrafında geçtiği için doğal olarak bu kısmın kulenin arkasında kalması lazım. Bunun opaklığını kısıyoruz biraz. Opaklığını bu arada rakamla da kısabilirsiniz. Yani katman üstüne geldiğiniz zaman sayılara bastığınız zaman opaklık değerini vermiş oluyorsunuz. Çiçeği sonradan balığın önüne koyarım ki sıkıntı olmasın. Tamamdır. Seçimin geçişi Shift F6'ya bastığım zaman 1.1 yapıyoruz. Pardon, balık akıllı nesne diye E'ye basıyorum. Enter'lıyorum. Tamamdır. Bakın balık onun arkasında durdu. Şimdi renklerle oynamaya başlayalım arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Balık doygunluğu çok fazla olduğu için arka planda sırıtıyor. Arka planın Galata'nın doygunluğu da az. Yani balığa tıklayıp CTRL U'ya bastığınız zaman ton ve doygunluğunu burada balığın bayağı bir düşürüyoruz. Bakın görselle aynı hiyerarşide bulunsun diye. Artı balığın bu kısımları böyle biraz gölge düşüyor. Sonuçta bir ışık var. Işık karşıdan vuruyor. O yüzden balığa kontrol. O yüzden kontrole basıp balık katmanın üstüne bir kere bastığım zaman burada arkadaşlar soldurma aracına tıklıyoruz. Alt tuşuna basıyoruz. Buralara hafif böyle çok fazla oldu. Buradan değerini kısıyoruz. Hafif böyle koyu yapıyoruz. Balığın arkasında biraz böyle bir his, derinlik his versin diye. Galata'nın burasına da biraz gölge düşüyor. Küçültelim bunu. Alta basıyoruz. Tamamdır. Şimdi buna bir okyanus hissi vermek için denizaltı görüntüleri indirdim. Misal bu. Bunu en üst katmana alıyoruz. En üst katmana aldığımız zaman ne oluyor? Bu şekilde bir his veriyor bize. Tamamdır. Burada arkadaşlar normali blend modundan Renkleri birbirine geçiriyoruz. Misal kaplama hoşuma gitti. Biraz daha bakayım. Sert ışık. Kaplamaya kullanacağız burada. Kaplamayı kullanacağız. Ve bir ışık daha kullanalım. O da ne olsun, o da ne olsun. Bunu da alalım. Bunu diğer derste, diğer kısımda kullanmadım ama bundan da kullanayım. Yani ilk yaptığım manipülasyonu. Bu ne güzel iç içe geçiyor. Çok güzel bir his oldu. Ama çok fazla arkaya iş yaptı. O yüzden silgi aracıyla buraları biraz ortadan siliyoruz. Galata biraz daha net çıksın. Tamamdır. Burada yosunlarımız vardı. Yosunlarımıza biz arkadaşlar hepsini seçelim. Bakın tüm yosunları seçtik. CTRL E'ye bastığımız zaman tek katman halinde. Onun da doygunluğunu azaltalım. Doygunluğunu azalttık. Tamamdır. Hafif böyle bir küçük bir gölge verelim. Böyle bir derinlik hissi olsun diye arkaya doğru. Bakın gördünüz mü? Tamamdır. Doygunluğunu biraz. Tamamdır arkadaşlar. En üstte gelip renk ayarlarına bakalım. Buradan şunu seçtim arkadaşlar. Tekrar yapayım. Artıya basıyorum. Bana boş bir katman veriyor. Şimdi hepsine bir renk vermek için boş bir katman açıyorum. Buradan filtreden renk aramalardan ilk sıradakini seçiyorum. Bakın. Hatta burada değiştirebiliyoruz renkleri. Hangisi hoşuma gidiyor. Bak mesela bu da bir etki olabilir. Mesela bu da bir etki, bu da bir etki, bu da bir etki. Bu da bir ayrı bir etki. Hepsinin kendine has etkisi var. Bakın bu da güzel bir şey. Bu da, bu da. Hepsinin kendine has bir etkisi var arkadaşlar. Bakın bu da ayrı bir hava katıyor. Ama ben genelde bunu seçiyorum. Bu benim biraz daha hoşuma gidiyor. Ama buna iki katman verebiliriz. Mesela buna Ctrl C yapıyoruz. Tekrardan buraya gelip altta bir şeyler görmüştüm. Bu muydu? Bu mesela. Ya da bu.
Bu mesela. Ama bunun bu kenarlarını beyaz kısma tıklayıp fırça aracıyla siyah kısmından yaptığım zaman buraları siliyor. Arka kısım bize kalıyor. Hafif böyle biraz silelim. Galata'nın rengini Ctrl B'ye basıp biraz mavi yapalım. Suyun altından çünkü ister istemez rengi değişebiliyor. Balık yosunların önünde olacak. Tamamdır. Şurada bir yosunumuz vardı. Neyse onu sileyim ya, boş ver. 2 saat şimdi onu alacağım, keseceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ders buraya kadardı. Ben bu çalışmanın buradaki hamlarını Grafik Sanat kanalında paylaşacağım. Sizler açıklama kısmındaki linke tıklayarak kanala katılabilir. Oradan bu dosyaları elde edebilir ve benim dersi izleyerek bu sonucu ortaya çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Dersimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi destek olmak için beğenerek bana katkıda sağlayabilirsiniz. Abone olarak büyümemize vesile olabilirsiniz. Dersler gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.